Merhaba, ben Neslihan Paker. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Lojistik Programı'nda doktor öğretim üyesiyim. Sizlere lojistik mesleğinden ve programımızın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Lojistik, müşterinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere maliyet, hız ve kalite hedeflerini birlikte dikkate alarak ürün ve hizmetlerin planlanması, uygulanması ve kontrolünün doğru ve güvenilir bir şekilde gerçekleştirilmesini üstlenen günümüzün tercih edilen bir mesleğidir. Programımızın amacı, reel sektörün gelişimine katkı sağlamak üzere lojistik faaliyetleri operasyonel düzeyde yürütebilen, disiplinler arası düşünebilen, analitik bakış açısına sahip, sosyal, ekonomik ve çevresel sürdürülebilirliği dikkate alan ve sektörün ihtiyaç duyduğu bilgi, beceri ve yetkinlikte mezunlar yetiştirmektir. Ulusal meslek standartlarında lojistik ön lisans mezunları lojistik operasyon sorumlusu olarak tanımlanmaktadır. Günümüzde lojistik mezunları üretim ve hizmet sektörünün depolama, taşıma, dağıtım, satın alma, dış ticaret ve tedarik zinciri gibi birçok alanında istihdam edilebilmektedirler. Üretici ve parakendeci işletmeler, hipermarket ve zincir mağazalar, elektronik ticaret siteleri, lojistik köyleri, dış ticaret firmaları, serbest bölgeler, modern dağıtım depoları, kargo ve kurye firmaları, kara, hava ve deniz yolu taşımacılığı firmaları, afet lojistiği ile ilgili kuruluşlar ve lojistik hizmet veren firmalar mezunlarımızın işe alımlarının yapılabileceği sektörlere örnek olarak verilebilirler. Programımızın eğitim içeriğinden bahsetmek gerekirse İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Lojistik Programı 2 yıllık ön lisans programı olup toplam 4 yarı yıldan oluşmaktadır. Birinci yılda lojistiğin temelleri, lojistik maliyet analizi, dağıtım ve depo yönetimi, deniz yolu taşımacılığı gibi temel lojistik derslerinin yoğunlukta olduğu bir eğitim verilmektedir. İkinci yılda ise seçmeli dersler ağırlık kazanmakta, zorunlu derslerin kapsamı ise uzmanlık alanlarına göre yoğunlaşmaktadır. Tedarik zinciri yönetimi, kara ve demiryolu taşımacılığı, dış ticarete giriş, hizmet pazarlaması, elektronik ticaret gibi dersler hem sektörel ihtiyacın çok yönlü karşılanması hem de öğrencilerin zengin çeşitlilikte yetişmesini amaçlayan müfredatımızdaki derslerden bazılarıdır. Ayrıca lojistik programı öğrencileri teknik gezi ve sektör temsilcilerince verilen seminerler yoluyla da eğitimini aldıkları dersleri pekiştirebilmektedirler.
Staj konusunda takip edilen süreç ise şu şekildedir. Staj koordinatörlüğü ve bölümlerimizin koordinasyonu ile sektörden stajyer öğrenci talepleri gelmektedir. Bu talepler doğrultusunda öğrencilerimiz yönlendirilmektedir. Ayrıca sektör danışmanlarımızdan stajyer öğrenci alımı konusunda destek alınmaktadır. Programımızdan mezun olan öğrencilerimizin DGS sınavı geçiş koşullarını sağlamaları halinde yerleşebilecekleri bazı 4 yıllık programlar bulunmaktadır. Havacılık yönetimi, işletme, lojistik, lojistik yönetimi, teknoloji ve bilgi yönetimi, ulaştırma ve lojistik, uluslararası finans ve bankacılık, uluslararası lojistik ve taşımacılık gibi bölümler DGS olanağı olan programlardır. Uluslararası ticaret hacminin her geçen gün büyümesiyle birlikte lojistik sektörünün önemi yadsınamaz düzeyde artmaktadır. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Lojistik Programı, iş dünyasının ihtiyaçlarına yönelik hazırlanmış dinamik müfredatı, sektör kurum ve kuruluşlarıyla kurduğu sağlam ilişkileri ve hem akademik hem de sektörel deneyime sahip akademik kadrosuyla tam donanımlı lojistikçileri bugünlere olduğu kadar yarınlar için de hazırlamaktadır.